İnşallah yaşları 12 civarında olan yavrularımızla bugün yarışacağız. Hazırsanız yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Heyecan durumu? Peki. İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar. Kulakları... Ben bunu izlemedim ya. Bu yenisiymiş. Hayır ben bunu izlemedim. Ben de bilmiyorum. Böyle bir program Abi bu biliyorum. yenisi. Bu yenisi. Farklı versiyonlarını izledim evet. izlemedim bunu. Adım kadar eminim. kulakları en büyük hayvan tarzı bir... Benim bütün duyduğum sorular aylarla, günlerle veya matematik işlemleriyle alakalıydı. Bunu izlemediğime eminim. Kanalın adı bir şey programın adı bir inci mi? Evet. Hayır o kanalın adı. Pro kanalın programı adı programın adı. IQ düşen bir geçmesi 7 bu zaten. Ben bu bundan maksimum bir tane izledim. <laughs> en büyük hayvan hangisidir? Fil mi la? Kan fil de basış şekillerini gördün mü? Bu ne atar amına koyayım. çocuklar zaten e. delirmiş gibi baksana <laughs> o kadar fokus ki hepsi yani. fil. yarasa. Soruyu doğru anlamadın galiba. <laughs> yanlış. Evet Berat. Tavşan. Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi? Kulakları en büyük olan. Kulakları. kulakları en büyük olan hayvan. Değil mi? Filin değil mi en büyük? Yarasa. Eozübillahimineşşeytanirrac... <laughs> Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer, Faruk? Yarasa. <gülüyor> <gülüyor> Güzel edit. Evet. <gülüyor> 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 evet, Ahmet sen... E, hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun? Fatih Medreseleri hocam. Biraz daha sesli olarak söyle. Fatih Medreseler'i okusun hocam. Biraz daha sesli olarak söyle. Fatih Medreseler'i okusun hocam. Biraz daha sesli olarak söyle. Medreseler medreseler. <laughs> Fatih Medreseler'i okusun hocam. Fatih Medresesi hangi şubesinde okuyorsun? <laughs> Beşer kişilik iki takım. Soruyu bak. Bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra. Tamam mı? Elini... Evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. Ee, el ile annenin topu bir potaya atmaya çalış. <laughs> annenin diyor. Erkek kardeşine dediği yeri kesmiş. <laughs> o çok iyi, çok iyi, olmuş. Çok güzel edin. Ee, Ay, el çek. ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir? Evet Ahmet şimdi ver cevabı. Basketbol. Peki hala 5 kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Antil medreseler okusunlar. Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin. Bitmeden basmayın. Eûzü <laughs> billâhi Bunu dikkatli dinlemeniz lazım. Ee, böyle bir matematik sorusu. Ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım. Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin. Bitmeden basmayın. Şimdi e, düğmelere çok fazla bas, e, vurmanıza gerek yok. Tamam. Biraz normal olarak vurun. Bir buçuk günde kaç saat <laughs> Dünyamızı ısıtan gezegene Ahmet. Kanka, soru yanlış... Sen zaten bilmiyorsun Ahmet. Soru yanlış değil mi? Ya... Sen yanlış yapmamışsın. <gülüyor> soru <gülüyor> yanlışmış <gülüyor> ya. Yeter be sus artık. Kızık <laughs> kafana. <laughs> <laughs> Sana <soruya> cevap vermek <laughs> istiyorum lütfen. <laughs> <laughs> Ahmet bastı gene. <gemi. gülüyor> evet, Ahmet, Ahmet, Ahmet. Ne oldu? Nasıl 36'ya buldun? Ondan sonra da siz nasıl 35 buluyoruz? onu sorayım. 24 dedi 16 o 12'yi 12 topladım 36 ee. şimdi Ahmet sen 35'i nasıl buldun? Yazık kafana. Nasıl gidiyor heyecan falan durumları? Azaldı. Azaldı biraz. Azaldı. Ahmet senin? Hiç. <laughs> ya gördünüz mü? İyi ee, o zaman sadece <laughs> direkt hiçbir soruyu sormayalım biz. Son soruyu soralım. Tamam? Son soruya kim cevap verirse o birinci olsun. Eyvallah. <laughs> <laughs> Sorumuz kolay bir soru olsun madem. Eee İstanbul hangi bölgededir? <laughs> Karadeniz. Tabii ki. <laughs> 17 kaç yapar? Evet. Bir dakika hocam. 34. Ne? 34. Değişik. <laughs> 34. <gülüyor> Emin misin? Eminim. Evet. <laughs> Soruyu anlamasan da olur. Ben bir basayım da sonra buluruz ya. Öyle mi düşünüyorsun? Bir anda herhalde aklından gitti.